İlkyaz ve Can'dan selamlar. Evet. Unutamadığımız oyunlardı değil mi?
Zaman geçse de unutulmayan on oyun. İşte geldik karşınızda yine İlkyaz ve Can. Eserde kalmadı dertlerden yine İlkyaz ve Can.
Browser oyunları mı?
Kral oyunun oyunu olmayabilir bunlar ama Kral oyun döneminin oyunları.
Ben ilk defa tanış olacağım çoğuyla veya çok ucundan e, hatırlıyor olacağım.
Çoğu.
Sense uzman gözüyle bakacaksın. Bakalım siz neler hissedeceksiniz? Sizin e, çocukluğunuzda yeri var mı? Ya da ilk defa mı görüyorsunuz? Ne oyunu bu? İtalyanca?
Ofis Savaşı. Bunu ben de hiç oynamadım.
Hmm.
Bu kadar sevilmesinin olayını anlamıyorum. <laughs> Özetle ama galiba Joka ya da bir şey diyeceksin işte, bilmiyorum.
Ama çok mu seviliyor?
Heh.
Seviye bir. Ha, elimizde kağıt topu var. Şimdi Wanda'ya salladım. Güzel.
<laughs> Level bir.
Peki.
Bunda bir de level varmış. Peki.
Harika. Al sana pis adam.
Nasıl cover alabilirsin acaba? Onu yapabilir misin?
Şu anda zaten saklı vaziyetteyim.
Ama demin biri vurdu sana. Ne bileyim. Boss. Peki.
İyiymiş. Gel lan buraya. İbiş. Güzel.
Anladın herhalde. Söyleme bir şey. Üstüne bir şey demeye gerek yok yani.
E yani daha bunun üzerine denecek bir şey var mı?
<laughs> Ne oldu şimdi?
Aa, hızlı güzelmiş.
Başka bölüm var mı? Bu ne?
Bilemedim ki. Oo, bu oyunu hatırlıyorum.
Bunu bilirsin yani.
<laughs>
<laughs> Şey ama çok mutlu bir ifade. <laughs> Last for bust.
Hadi, hadi bakalım.
Koçum benim. <laughs>
<laughs>
Hadi bir daha dene hadi.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Ya o ifadeyi çok seviyorum. Kazanınca ne oluyor acaba? Hiç kazandık mı?
Hatırlamıyorum. Hmm, yakalandı. Hadi bakalım, bir de sen dene şansını. İlk bakış çok kolay. Ondan sonrasında bayağı zorluyor. Evet. Hanımefendi de Yıldız Kaplan, tanıdım onu. Tatlı kaçıklarda. Seksi şempanze olarak hatırlarız.
Çok da sinirli gerçekten. Beklediğin her şey var bir oyundan.
İşte bu, bunu ben de oynamıştım. Ee. Uf.
Kadınlar.
Ne zamanın oyunu bu?
İşte gene early iki bins veya iki bin on mu?
Evet. Çok başarılı çünkü.
Bunu yapınca da kadının şeyi azalsa aslında.
Yani.
Alert olma durumu azalsa. Hitman'deki gibi onun da metresi olsa. Metres değil. <laughs> Bu da Japonca veya Çince veya Korece. Sence hangisi?
Japonca.
Tamam.
Harfleri tanıyorum.
Bu da benim oynamadıklarımdan.
Aha.
Ofiste Aşk.
Basılı tutabiliyor musun? Evet.
Japon çılgınlığı. <laughs>
Japon çılgınlığı ama bir Fransız etkisi de var gibi.
Hmm.
<laughs> Bu keyifliymiş bak, ben bunu oynarmışım oynasam.
Deminkiyle aynı ama işte tarz farkı.
Evet, çizimi falan da gıcık onun. Hiç fena değilsin ama.
<laughs>
Gene ölüm verdi.
Aa, çok da dramatikmiş.
Ne oldu? Kız mı öldü? <laughs> Ne oldu? Çiçek götürüyor.
Hakikaten ya. Yazıları okuyamamak da çok kötü. Allah kahretsin cahilliği.
Bir hikayesi var galiba bunun.
Demek ki beceremedik onu.
Bu iki kişilik zaten.
Aa, nasıl yapacağız? Birimiz fare, birimiz klavye mi?
Bilmiyorum, gösterir diye umuyorum. Heh, mouse'muş, tamam. Ben kız olayım, sen de çocuk ol. Kardeş bunlar güya.
İkimiz de çocuğuz öbür yandan.
Sana ördeği seçtim, evet.
Ördek mi atıyorsun?
Aa, hızına basılı tutacakmışım. İlk atış kalibrasyondur.
Ben de terliği mi seçmişim? Bu ne? Hayvan mı?
Köpek seninki de.
Peki.
<laughs> Normali terlik.
Vay canına. <laughs> Bu neymiş?
Aa, şeyini düzelttin. Canın çok gitmişti, onu düzelttin.
Hmm. Peki.
Canın niye gitsin ki zaten? Neyse, giderse onunla düzeltiyordun.
Anlamadım.
Kardeş kavgası.
Uçtu gitti. Bir de şey.
Aa!
Ee,
Ama ben gittim, evet. Ama bu kadar şunu da at da bari tam şey. Neyse.
hadi bakalım göster.
Aa! Şunu atacaktın sen.
Ne o?
Koca yumruk işte, büyük taş atacaktın. Büyük ayakkabı.
Ha, büyük terlik. Kibarlıktan kırılıyoruz.
<laughs> Gerçekten.
O zaman madem öyle.
<laughs>
<laughs>
Korona el sıkışması galiba bu.
Evet, sosyal mesafe. Sol eli uzatırsan öyle olur.
Tebrik ederim.
Crimson Room. Ve buna ben çok az maruz kalmıştım. Ne olduğunu biliyorum ama sever miydim? Hayır. Benim bu oyundan hatırladığım kadarıyla şurada kenarda bir piksel bir şey görünüyor. Neymiş o diyorsun?
Bu oyunun kötü tarafı şu, bunda o piksel de görünmüyor. Of, ay bu çok sıkıcı bir oyundu. Ben bu oyundan bir iki şey hatırlıyorum, söyleyeyim mi?
Tamam olur da çok fazla küfür biliyorum. Bu yayında açmak için çok sakıncalı bir oyun. E diyorum ya, sinir olduğum şey bu zaten. Burada dönüyorsun enayi gibi.
Şu şeyin altına baktık mı? Heh, heh.
Heh, burada ne bulduk? Kürdan. Çok güzel.
Metal Stick.
Metal değil mi?
Metal Stick. Bunun zamanında ipucunuz nokta net vardı. Tabii onun aslında orijinali Not Prone diye bir siteydi. Odadan kaçma değil, Web sitesinden kaçma oyunu. Kaynak koduna bakıyorsun. Biraz sana o yüzden H T M L falan öğretiyor. Hafif seni kodlamaya teşvik ediyor. Her bölüme geçerken de senden şifre istiyor.
Yani şu, evet. Hı hı.
Şifreyi de işte kaynak kodunda bir yerde ipuçlarından yola çıkarak o bölümün şifresini bulup bir de o bölüme giden yolu bulup şifreyi girip o bölüme geçmen gerekiyordu.
Şimdi oyunun beni çileden çıkaran tarafı, yapmak istediğim hareket çok basit. Burada bir zeka yok. Eğilip, evet, müzik setinin arkasına bakmak istiyorum.
Ama hangi piksele basacaksın? <laughs>
Bu kadar ve bunu yapamıyorum. Bu bir oyun değil. Herhangi bir fikir yok, yöntem yok, beceri yok.
Evet, evet.
Sadece tıklamam gereken doğru pikseli seçmeye çalışıyorum.
Bu bir eşşoğlu eşeklik. Neyse işte böyle çok keyifli bir oyun bu da. Bu oyun McDonalds yönet oyunu.
Tamam.
SimCity gibi biraz. Burası tarlalar. Tıklayarak ya buğday yetiştiriyorsun tarlada ya da inek yetiştireceğin alan olarak seçiyorsun orayı.
Hmm.
Birine rüşvet vereceksin ama şunlar veriyor rüşveti.
Ne yapalım?
Hangisine vereceğiz şimdi? Tüketici Derneği bu mu acaba? Hepsine mi? Of, zarara başladın. Eksiler.
Evet. Tamam peki.
<laughs>
Oo, bir de kuyruk olmuşuz. Buraya da adam alalım.
Et yok galiba. Et yok, et yok.
Evet, niye et yok?
Bunlar.
Tamam peki. Buradaki pisliği ben anlamadım niye böyle oldu.
Niye kesemiyoruz? Evet, buna bir tıkla, niye kesemiyoruz? Yem kısıtlı.
Yem kızılı soya üretimini artır. Peki.
E var.
Peki.
Allah Allah.
Sorunlu inekleri yok edeyim. Peki.
Oh. <laughs>
Üzgünüm.
Bu oyun böyle yani. Çok kısa bir süre dayanabiliyorsun.
Peki. Peki. Oo, bu ne? Tam bir kız oyunu şimdi baştan.
Hiç kız oyunu oynamamışsındır dedim. Kuaför Sue. Bütün kızlar bilir Sue'yu. Serisi vardı, pastacı Sue falan diye.
Bu Ayşegül değil mi ya? Bütün gazetelerden bir ara verilen. Ayşe...
Kıyafet giydirilen.
Aha, Ayşegül tatilde, Ayşegül kamp yapıyor, Ayşegül
Kitap mı, kıyafet mi?
kıyafet.
Kenarlarında şey var, kıvırıyorsun.
Evet. Ke kesin tabii tabii.
Şimdiki nesil bilmez.
Onları.
Yaptın mı hiç?
Hayır.
Ben yaptım.
Bana şeyler vardı ya.
Birini seç ve başla, bilmiyorum.
Kartondan. Peki. Pembe kalbi seçiyorum. Kartondan maketler falan vardı.
Instruction'ı seç. Buradan modeli seçeceksin, onu yapmaya çalışacaksın. Sana hint vereyim.
Peki. Şunu seçtik.
Biraz daha, heh. Onu <laughs> bakacağın bir yerde var ama oraya tıklayacaksın. Heh, saçın görünen yerine.
Evet. Tamam, bence oldu.
Ha, İleriye basacağım aşağıdan.
Rengini değiştireceğiz. Ne bunlar? Bigudi.
Ha.
Saç maşası. Peki.
Tuta, tutamaçlara tıklaya tıklaya yapıyorsun. Şey kaldı bak.
Çünkü yanlış, onların öyle olmasını istemiyordum.
Bunları diyordum.
Güzel yapmışım bence. on numara beş yıldız.
Önü böyle değil ama sen bilirsin.
Aa, işte diyorum ya. Aynısının benzeri. Bak bence çok havalı oldu.
<laughs> Sen saçla ilgili bir şey açmamalıydım sana.
Sağ ol, sağ ol.
E niye uzun oldu o?
Bilmem.
Peki.
Oyun bozuk çıktı. Kol bozuk. Tamam. Oynadın işte. Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Sık, sıkıntıdan geberdim, evet. Bu yüzden bu oyunu <laughs> hiç oynamıyormuşum demek ki.
<laughs> Sonra kızlar niye deli?
Ya da Can niye kel?
<laughs> Şimdi pastacı Sue.
Pastacı Sue. Peki. Deminki...
Demin kuaförü beğenmedin. İnşallah bu çalışır.
Bakalım. Kuaförü beğenmedim de çalışmadı da. Ne yapacağız?
Seç istediğini, onu yapacaksın ha yani.
Peki. Mu <laughs> bu ne böyle?
Bu da Çince çıktı gene.
Hayır yani gösterdiği pastayı da Allah kahretmesin.
Ona tıkla mı? Ya şimdi çok mutsuz olacağım.
Peki. Yumurta.
Hepsini koyacağız mı acaba? Aman.
Biber. Müthiş.
<laughs>
Biraz da üzüm, çikolata. Hı hı. Evet, bir sonraki aşamaya geçelim. Bu ne? Yeşilden biraz sıkalım. Harika.
Sprinkle.
Koronavirüse benzedi lanet. Hı hı. Müthişmiş. Evet, hadi gidelim. Su, senden nefret ediyorum.
<laughs>
Evet, deminki pastadan fikrimi değiştirdim. Böyle yapmak istiyorum. Bence çok güzel oldu.
O da e, yani yapmaz olaydım diye ağlıyor.
E, biber koyduk içine. Biber niye koyuyorsun? Kapatıyorum.
Tamam. Pastacı Sue da böyle.
Evet. Başka? Ateş ve su var. Burada ne var?
Benim hiç oynamadığım oyunlardan biri gene. Bunu eğlen eğleneceğimi sanmıyorum bunda.
Su serisi diyorsun. Hı.
Bunu iki kişi oynuyoruz gene.
Peki. A W D.
Ben A V D'yim. Sen de onlarsın.
Ben de ok.
Tamam. Zıplama. Tamam. Sen ona girebiliyorsun. Ben ona giremiyorum belli ki.
Hmm. Suya asla girmemeliyiz. Peki. Retry.
Retri.
<laughs> Retry. Peki. Bu neymiş? Ha, yeşil ikimizi de beceriyor.
E no. <laughs>
Pardon. Öğrendim sadece.
Water Girl. Ben itfaiyeciyim galiba.
Hı hı.
Yo, sen itfaiyecisin.
Niye? Ben fireman miyim?
Evet.
Harika.
Fireboy gibi bir şeysin işte.
Peki. Ben, ben çok ateşliyim.
Ha.
Yo. Şimdi sen...
Button, butona bas.
Ulan açsana aşağıdakini.
Peki.
O yukarıyı sen şununla oynayacaksın. Öbür tarafından it. Heh. Tamam.
Ah.
Tamam, şimdi ben bunun üstünde duruyorken git. Üst kata çık. Çık. Hı hı. Bırak. Güzel. Kutuyu iterekten nereye? E, peki.
Ben alacağım onu galiba.
Doğru.
Ne fark ediyor acaba? Ha, sen alamıyorsun. Vay be. Ekip çalışması. Bu da fena değilmiş.
Yani ekip çalışması olarak güzel, evet.
Bir bölüm daha bakılabilir.
Hadi bakalım neymiş. Hı hı.
Hayır. İşte şey. Şu.
Orada bir bekle önce. Peki.
Evet, şu yetenek biraz zorlayıcı benim için. Hmm.
O ne be?
Basıp zıplıyorsun. Üzerinde bir durmalık hakkın var.
Hmm.
Bakayım şurada bir şey olacak mı? Evet. Gel.
E, ona çarpıp şöyle geçemez mi? Aa, ne bileyim ben öyle oldu.
Neyse.
Tamam, çok güzelmiş.
Güzelmiş, evet.
<laughs> Bu fena değilmiş, tamam. Bunu da ben oynamadım. Garson kız. Niye orada bir mafya adamı var bilmiyorum. Bu kadar açıklama gereken bir oyun mu gerçekten?
Yani
Ne kadar sıkıcı bir oyun.
gerçekten de öyle.
Veya şöyle sorayım, nereye kadar gidecek bu böyle?
Kutsal spagetti can. İşte içinden çıkılmaz hale gelince şeye tıkla.
Ah, adam defoldu gitti. Ah, puan aldık, iyi.
Ulan elini soktun, oyunumun canını <laughs> okudun anında.
Hayır hayır.
Şöyle bakalım.
Çok eğlenceli.
Masa dört. Kim?
Yani bak şey olmuyor. Akmıyor oyun.
Evet. Yani kaç yaşına hitap ediyor bir de bu oyunlar, o önemli.
İnsan bekliyor ki ikinci müşteriden sonra çok hızlı bir şekilde zorlaşsın. Challenge olsun oyunda. Bunu sevmedim o yüzden. Diner Dash'i de buna örnek olarak göstermek isterim. Bu tür bir oyun nasıl yapılır <laughs> diye.
Daha yapsınlar.
Bence bu müşterilerden sonra da artık zorlaşmazsa, böyle bir şey olmazsa tamam anladık deyip bunu bir
Ya oyunu kaç dakikada oynuyoruz?
beş, on.
İşte ben beş dakikaysa on dakikadır sıkılmış gibi hissediyorum yani.
<laughs> E tamam artık bu adam da gidince bari. <laughs> Nasıl gittiler? Graham Chapman gibi.
Hı.
O muydu, John Cleese miydi?
Aslında ikisi de.
O pıt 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 yapan.
Aha. John Cleese, şey, Graham Chapman.
Graham.
Evet.
Yetmez mi? <laughs> Acı çekiyorum.
Sipariş veriyor. Ben de. Biftek elimizde kalıyormuş. Taşıma kapasitesini de azaltmıyor.
Halil İbrahim tepsisi. Ya bu arada gerçekten bitirsene.
Bitireceğim, bitireceğim. Kapatıyorum. Oynamak istiyor musun?
Tamam, bir şey söyle önce.
Sıkıntıdan patladım gerçekten. Değişmiyor şey. Çok başarısızmış bu oyun.
Bunun nesini seviyordunuz gerçekten?
Ne bu? Diner Dash.
Benz- aynı mantıktaki başka bir oyun. Download deme, dur.
Ne yapacağım?
Tamam dur. <laughs> Anlatacağım önce.
Dur bir şey yapayım.
<laughs> Ne varmış orada, tıklayayım.
<laughs> Evet.
Story mode diyeceksin.
Story mode.
Hı hı.
Tıklayayım da değil mi?
Buraya müşteriler geliyor. Müşterilerimiz renkli bir de.
Hı hı.
Onları masalara sürükleyip sen oturtuyorsun. Tamam. Şimdi buraya götürüyorsun. Evet. Aynen öyle.
Harika.
Evet. Nasıl seçelim? <laughs> Bu da kız oyunu yapıyor bunu işte.
Peki. Peki.
<laughs> Özene bezene bunu yapıyorsun.
Deminki oyun neymiş öyle kabus gibi?
Elindekini götür. O da o.
Şahaneymiş.
İkinin de yemeğini al.
Aha. Geliyorum.
Ondan ona geç, evet.
Gayet başarılı. Hayır.
Bu böyledir yani.
Çok başarılı.
Böyle şeyi de güncellersin. Sonra başka bir
Hadi bunu da sana sorayım. Ne istiyorsun?
Wood. Buradaki dükkan bitiyor artık. Başka bir il, başka bir ilçeye, bir şeye geçiyorsun. Öyle öyle ilerliyorsun. Bunu da biraz sana şov yapayım.
Bu oyun hep Almanca idiyse sen bunun ne olduğunu nasıl anladın? Açıklamasını Türkçe yazıyorlar mıydı siteye?
Ee, nasıl, ne olduğunu dediğin kısım ne?
Noel Baba kızdırma oyunu. Bunu
Oyunun adı Noel Baba kızdırma olarak geçiyor. Bir de Baba kızdırma vardı. O daha zordu. Kedi poşete girsin. Robotu yapayım bu sırada. Bunda ne yapayım? Yakamadık gene bir şey.
ellemiyordu neyse.
Bunu şuraya koyacağız birazdan.
Tamam.
Evet.
Olsun.
Peki. Fareyi mi fırlatacak acaba? Gene olmadı.
İyi de Noel Baba'nın <laughs> değil ev sahibinin nasıl kızması lazım?
E o da geldi ve kızdı zaten.
<laughs> Evet.
Ha, şimdi oldu. <laughs> Bir de burada bunu yapıyorsun.
Başardık mı?
Yani fena değil.
<laughs>
<laughs>